Şimdi öyle bir hırsızlık haberi getireceğiz ki ekranlarınıza gerçekten şaşıracaksınız. Neden şaşıracaksınız? Hırsızların çabukluğuna. Bakın 5 hırsız kepengini levye ile kırdıkları bir dükkana giriyorlar ve sadece ne çalıyorlar biliyor musunuz? Matkap. Başka hiçbir şey çalmıyorlar. Tam 110 tane ama 110 matkabı da 4 dakikada hemen çalıp el çabukluğuyla kaçıyorlar. İş yeri sahibinin zararı tam 500 bin lira.
Burayı patlatıyorlar. Kepenki kanırtarak açarak burayı kırıyorlar. Oradan içeriye giriyorlar.
Ellerindeki levyelerle kepengi ve camı kırdılar. Hırdavatçıdaki matkapları böyle çaldılar.
Şimdi kıracaklar bak bak.
Saat 8.30'da 9 arasında geliyorlar buraya. Arabalarını buraya yaklaştırıyorlar.
Bu hırsızlık görüntüleri Karaköy'de kaydedildi. Maske takıp kafalarına geçirdikleri şapka ve kapüşonlarla yüzlerini gizleyen 5 hırsız, Perşembe pazarındaki hırdavatçıyı soymaya gelmişti.
Daha sonra da buradan çıkan bir araç var. Ona yol veriyorlar. Çok rahatlar, oldukça rahatlar.
Hırsızlar o kadar rahattı ki harekete geçmek için beklerken o sokaktan geçmeye çalışan araca bile yol verdiler.
Sonrasında burayı patlatıyorlar. Kepenki kanırtarak açarak burayı kırıyorlar. Oradan içeriye giriyorlar.
Gürültü yapmamak gibi bir dertleri de yoktu. Levyeyle kepengi kırıp camı patlattıktan sonra içeriye girdiler. Hırdavatçıdaki 110 matkabı işte böyle çaldılar.
Yaklaşık içeride durmaları süresi 4 dakika gibi bir süre içerisinde bütün olayı halledip gidiyorlar. Yaklaşık 500 bin lira civarında bir malzeme çalıyorlar ve çıkıp gidiyorlar.
Saniyeler içinde piyasa değeri 500 bin lirayı bulan matkapları çalan hırsızlar dışarıdaki güvenlik kamerasını da kırdıktan sonra araçlarına binerek kaçtı. Hırdavatçı Ahmet Bakırtaş iş yerine geldiğinde gözlerine inanamadı. Hemen polise haber verdi.
Profesyoneller. Tamamen profesyoneller ve bu bölgede geziyorlar. Yani yaklaşık 4-5 defa bu olayı yaptılar.